Kalbinde diyor en küçük kibir olan, gurur olan olmaz. Benim bildiklerim tavan yapmış ya. Bırak küçücük olmayı meseleyi. Tavan yapmış. Eskiden bir kişi müminliğe adım attığı zaman şeyhi veya piri tarafından zemedilirdi. Methedilmezdi. Şimdi methetmezsen, zemedersen alayı gidiyor. Eskiden zemedilirdi. Git çay getir, git su getir, git onu yap, git burasını temizle. Yani küçültürlerdi.
Daha olgunlaştırmak için.
Tabii ki daha olgunlaştırmak için. Şimdi Allah muhafaza hocaya desek ki buradan 2 bardak su getir desek çocuğun birine diyecek, dürcek git getir diyecek. Yani sipariş evliyası. Yapmaz gerçi de. <laughs> Şimdikiler evliya olduğunu bilsinler de bağıra bağıra geziyor. Ötekiler de kapatabilmek için üzerine çul sererlerdi. Üzerine çul sererlerdi, görünmesin, bilinmesin diye. Şimdikiler bayrak açıyor. Burada bir evliya vardır diye.
Şeyi biraz açsanız çul serma işini.
Buyur yavrum. He?
Çul serma işini biraz açsanız diyorum. Beyazıt Bestami Hazretleri su içiyor yani.
Merve.
Onun gibi Ramazan günü su içiyor.
Aynı işte.
Onun gibi.
Aynı işte, aynı. Aynı. Hazret Muhittin Arabi Hazretleri'ydi o.
Muhittin Arabi.
Muhittin Arabi Hazretleri o. Ya Hazret şöhret bulmuş Samet. Her yerde artık Hazret'in anlattıkları, yaptıkları. Duyan kişi bir başkasına duyurana kadar kendi birkaç tane daha şey sokuyor araya. Hazreti hoplarken görmüş, anlatırken uçarken gördüm diyor. Öteki ötekini anlatırken teyyareyi yakalarken gördüm diyor falan. Böyle habire o Hazret uçuyor. Fakat bir eşikten hoplarken oldu bütün mesele. Hazret tabii ki ihvanı yaranı var. Diyarlar, diyarlar, şehirlerde. Bir gün de filanca yere gideceğim. Gelmek, görüşmek isteyen varsa gelsin buyuruyor. Duyan hepsi oraya toplanıyor. 10.000 kişi. Hazret bir bakmış uzaktan böyle. Ucu bucağı yok insanların. Herkes el pençe duruyor. Yaklaşmış yaklaşmış yanlarına. Herkes heyecanla bekliyor. Yakınlaşsan bir de bakıyor bir pınar var, su akıyor. Ramazan ayı. Oruç tutuyor herkes. Hemen yanaşıyor oraya. Bismillah, lükür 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 su içiyor. Görenler diyorlar ki ya su mu içti, biz mi öyle gördük falan. Vallahi diyorlar ona benziyordu ama Hazret daha çok görsünler diye <laughs> atıyor suyu. Hadi demişler ya. Bundan demişler evliya değil, adam bile olmaz. Neden? Koskoca Ramazan. Ramazan kocaman oldu şimdi. Koskoca Ramazan'da su içti. Bu şeriatı bile bilmiyor. Şeriatı bilmiyor bu adam. Hazreti yaklaştıkça millet dağılmaya başlıyor. Arkasını dönen gidiyor.
Kalmış 8-10 kişi. Onlar da pek akıl değil herhalde. Eblek türünden olsa gerek. Efendim, hoş geldiniz, hoş bulduk. Demiş, arkadaşlarınız nereye gitti? Vallahi az önce demiş, zaten su içiyordu. Hı hı. Dediler ki bu şeriata muhalif bir insan. Ramazan'da su içiyor bu. Bırak evliya alın demişler ya. Müslüman bile olamaz bu. Demek beni şeriat terazisine koydular. Tarttılar. Karar verdiler. Ramazan ağır bastı. Biz hafif olduk. Öyle. Peki. Sonra işlerinden biri demiş ki efendim bak bunun bir hikmeti vardır. Bizi bundan mahrum etme. Nedir bunun sebebi? Demiş ki bak evladım. Bu 10 bin kişi 20 bin kişi her neyse gelenler Allah'tan ümidini kesenler bunlar. Benden medet bekleyenler. Beni ilah edinecekler. Benden onu isteyecekler, bunu isteyecekler. Keyiflerine yerine geldikçe bizi methedecekler. Bizi bitlendirecekler. Birazcık gurur sahibi, kibir sahibi bizi de yok edecekler bunlar. Bunlar yiyici takımı. Bunları ben tek tek ayıklayamam. Ama Allah'ın şeriatı ayıklar. Bir suyla dedi hepsi boğuldu gitti. Bir su içtik hepsi boğuldu bunların. 61 gün oruç tutmak mesele değil. Ama bu 10 bin kişiyi dağıtmak mesele. Biz dedik ki ya Rabbi hak eden kalsın. Hak eden kalsın burada. Geri kalan demiş gitsin. Ve demiş bir avuç suda boğuldu hepsi bunların. Bazen meşayih şeriata muhalif hareket edermiş. Ne zaman? Yakınları onu meddü sena etmeye başladığı zaman. Bir velinin en büyük neşteri şöhrettir, namdır, bunlar afattır derdi Sefer Efendi.
Eyvallah.
Eğer methedilmeye başladıysa, kendi de kıçını başını oynatmaya başladıysa, hakikaten benim dediyse diyor, neşterdir diyor, yüzüne yara vururlar, neşter atarlar. Onun diyor maneviyattan çıkarırlar, halkın önüne bırakırlar. Buyurun sizin olsun. Ondan sonra öteki geri kalan der ki bizi bilen bilir. Ötekini halkta da gören bilir. Enteresan bir şey.